Herkes ayıya geçti. Sen neden ayıya geçmiyorsun diye soracak olursanız arkadaşlar, burada gördüğünüz grafik Bitcoin'in haftalık grafiği. Nasıl aslında manipülatif hareketler olduğunu, fiyat bir anda yirmi sekize çıkıyor, bir anda yirmi dörde düşüyor, tekrar yirmi sekize çıkıyor, tekrar yirmi altılara düşüyor. yüzde onluk tek bir hareket var bir haftada arkadaşım. Seni dışarıya atmak için ikili tepe yaptı. Yaptığı ikili tepenin boyun kırılımını yapmadan önce geriye tekrar düzeltmesini yaptı ki bunu yapmak isteriz. İkili tepenin uyumsuzluğu da var. Bak, oynat diyorum. Sana yedirmişler mi bunu? Yedirmediler. Geliyor. Kanalın zirvesini zorluyor. Olmuyor. Bak burada bir boğa yaşadık. Bitcoin aslında çok düzenli bir şekilde yükselişine devam ediyor. Diplerden dönüş alacak mıyız? Kırılımı yaşayacak mıyız? Bakın burada ne var? Kadın biraz önce bize bir ikili tepe gösterdi. Ve bu şu anda buraya kadar inmiş durumda. Şimdi biz hangi evredeyiz? Biz bu evrenin içindeki düzeltmedeyiz arkadaşım. Şu anda sıfır üç yüz seksen iki düzeltmesinde takılıyorum. Beni hala öyle Allah yandık bittik kül olduk diyebileceğimiz, bak hala grafiği sizinle beraber analiz ediyorum ya. Siz söyleyin, var mı? Var mı?